Новой академии. Не проходите обучение у
Değerli misafirlerimiz, lütfen kayağı yeni öğreniyorsunuz.
Thank you for your attention. We wish you a pleasant day.
Уважаемые гости.
Erciyes artık Türkiye'nin parlayan yıldızı. Öyle olunca da gerek yerli gerek yabancı birçok organizasyon ve birçok kamu non-governmental dediğimiz STK'lar buraya ilgi gösteriyorlar. Spor kulüpleri ilgi gösteriyor. İnşallah Mart ayında bir kar motoru dünya şampiyonamız olacak. Yine bir dünya şampiyonasının board'da almakla ilgili görüşmelerimiz bize talep geldi. Biz istemedik, onlar talep ettiler ki bir ayağını Erciyes'te yapalım diye. Onunla ilgili organizasyonumuz var. Şöyle, biz tabii Büyükşehir Belediyesi ve Erciyes AŞ olarak burada daha çok düzenleyici, kış turizm merkezinin aksaksız bir şekilde ilerlemesiyle ilgili çalışmalarımızı yürütüyoruz. Şu anda dağda 13 tane otelimiz oldu ve çok kuvvetli iyi otelcilerimiz var. Şu anda onlar daha çok organizasyonlar yapmaya başladılar sağ olsunlar. Bu gerek spor organizasyonları gerekse de farklı kurum ve kuruluşlara organizasyonlar alıyor. Bizim biliyorsunuz klasik yarışlarımız var. Artık çekilmez oldun diye eşleri yarıştırdığımız bir yarışımız var. Yine bir sponsorluklarla böyle bir su havuzu oluşturuyoruz. İnsanlar ilginç kostümlerle onun içine atlıyorlar. Çeşitli yarışmalar, eğlenceler yapmaya devam edeceğiz. Erciyes'in de 12 ay doluluk istiyoruz biz. Kışın zaten kış turizmiyle ilgili birçok yarışlar ve organizasyonlar yapıyoruz. Ama yaz ayağı daha fazla. Biliyorsunuz Alanya'dan sonra bisiklette Türkiye'de bir numarayız. Yani birçok yabancı takım ve bizim milli takımımız olmak üzere Erciyes'te gerek dağ bisikleti gerekse yol bisikletiyle ilgili kamplar yapıyorlar. Bu sene 2 olan sahamızı, futbol sahamızı 6'ya çıkarttık. Hatta inşallah yaza bir tane daha yetiştirip 7 yapacağız bunu. 8 tanesinin altyapısı hazırdı çünkü. Bu sene 50'nin üstünde takım ağırlamayı planlıyoruz. Voleybol turnuvası yapmıştık geçen sene hatırlarsanız. Bu sene plaj voleybol turnuvamız yine devam edecek. Bisiklet organizasyonlarımız devam edecek. Yüzme havuzu, tam olimpik yüzme havuzumuz ve kapalı spor salonumuzu faaliyete geçirdik.
Yaz ve kış faaliyetlerinde basketbol, voleybol kampları, yüzme ve su topu kampları başta olmak üzere yine futbol, rugby olacak. Bisiklet zaten şu ana kadar hep amiral gemimizdi. Bisiklet ve atletizm kamplarımız olmak üzere ben bu sene yani 150'ye yakın takımı ağırlayacağımızı düşünüyorum. Böylece 12 ay otellerimizde doluluk olacak inşallah. Yazın orayı tenis kortlarına çevireceğiz. 12 tane portatif tenis kortu yapacağız. Yani inşallah bu sene ulusal veya uluslararası bir tenis federasyonu başkanımız gelecek inşallah Şubat'ın başında. Onunla bir araya geleceğiz. İnşallah Haziran'dan başlayarak Ekim'e kadar Erciyes'te ilk defa ulusal ve uluslararası tenis yarışları da düzenleyeceğiz.